Dostum başladı değil mi?
Ben zaten
Herkese merhaba, biz daltonlar. Dalton, Dalton, Dalton. Yarın biz e, buradan gidiyoruz. Üniversite.
Poğaça çok iyi.
Ya bir sus. Ya da şeylerde işçilerin sağ. Anyways, Memo.
Türkçeni katletme.
Ya sus. Gitmeme on beş gün falan kaldı. on beş gün ne ya? on beş saat.
Ne diyorsun ya? Ya konuşmaya devam edeceğim biraz.
Lütfen arkadaşlar. Bir dakika.
Bunları da çekelim, yazık günah.
Gidiyor zaten.
Merhaba deyin.
Biraz
Ben de
Dursunun kenarını Anneciğim yeme. Anneciğim yeme. Başladık mı?
Ben çıkmıyorum değil mi?
Oğlum bir adam akıllı bir üç iki bir kayıt falan yap.
Senem de kanı yok.
üç iki bir kayıt.
Hangi kameraya bakıyoruz?
Herhangi bir tanesi.
Şu.
Kılıyorlar bunlara.
Öyle canım. Ee,
Kek alacak mısın? Ver ver.
gideceğiz Edirne'ye bir bok varmış gibi.
Param kalmadı.
Bayağı masraf yaptık. Umarım buna değer. Duygusal konuşmalarda iyi değilim ama arkadaşlarımı gerçekten özleyeceğim.
<laughs>
Gözleri dolmamış bile.
Arkadaşlarım. Ya dolar bekle.
Evet, az önce ağladı. Kat.
Timsah gözyaşları onlar ya.
Gelmem derim, gelmem sabahın yedi sekizine gelmeyi meraklı mıyım ben?
Susar mısın? YouTube videosu çekiyoruz şurada. Öpücük at kamera.
Ben bakalım.
Bunun salyası akıyor. Ben ya aynı odada kalmak istemiyorum.
<laughs> Sorularım var. Şimdi evde yaptığınız en saçma şey.
Ni demek.
Efendim.
Yani sürekli böyle garip garip
Benim
YouTube videosu çekiyoruz.
ni derim ya da gereksiz bir oyun havası oynarım. Bazen kendimi tuvalete kapatırım. Tuvalette çok rahat oluyorum çünkü.
Ab beş yüz lira verirsen söylerim.
Böyle kapatıp oturuyorum yani fayanstan. Yaptığım şey.
Çok iyi. Sen de.
benim de gereksiz titizliklerim oluyor yani.
Ablanı kaçırdılar. Tefeciler aldı.
Bana yapma onları.
Sinir bozucu derecede.
Aa, kendimi görüyorum lan, bir dakika.
Titiz biriyim.
Al hadi.
Ne diyor?
beş yüz lira istedim, vermedi.
Defne ne diyebilirim?
Nasıl ya?
Şu an YouTube videosundayım.
Ha.
Şu an e, ünlü olacağım ama sen benim ünlü olmamı engelliyorsun Defne.
Ece ellerine sağlık.
O aklım
Tamam. Tamam. Şu an sorulara cevap vermem lazım.
Çok hapşırırım ben.
Bit.
Gereksiz titizliklerim var.
Evet.
Bir de olmadık yerlerde uyuyakalabilirim. Bir şey de var.
Kan tezgahından uzak dur da nerede yatarsan yat.
Ben kek yaparım.
<laughs> Kimse seni merak etmiyor. Senin sormak istediğin bir soru var mı bu ikisine?
Senin sormak istediğin bir soru var mı?
Ben sordum sorumu. Seni şapşal.
Kendinizi on yıl sonra nerede
Bilemiyorum Şimal.
<laughs> İş
görüyorsunuz?
Aa.
görüşmesine geldik. Mezarda görmek istiyorum ben kendimi.
Ben kendimi yurt dışında görmek istiyorum. İngilizce bildiğim için kolay kolay Deutschland, Deutschland yaparım yani.
O zaman biraz İngilizce konuşalım.
Let's continue with English.
Yes. Ne konuşacağız? Let's talk.
Anlat işte.
Talk about what?
Abla kalemin var mı?
Gam.
Buna şey çizeceğim.
Bıktım senden.
Gerçek yüzü.
Arı geldi.
Git lan.
Bittiyse kapatıyorum.
Ne kadar komik bir kardeş.
안녕하세요. 저는 먹겠습니다.
오빠, 태그는 학교 개그는 미라 옥지품이거나 아는데 이러면 좀 게.
Abi nasıl yani?
Why are we still here? Just to suffer?
Hmm.
짱이야.